Merhaba arkadaşlar. Ana arı ürettiğimiz kovanlarımızı kontrol ediyoruz. Bu kovanları çiftleştirmede kullandığımız için arılarımızın nüfusu biraz az. Bunları inşallah nüfuslarını artırmak için bazı çalışmalar yapacağız. Şöyle birlikte bir bakalım. <clears throat> Evet, e, bakalım. Evet, ana arımız da burada şansa. Gördünüz mü arkadaşlar? Güzel de bir ana arı var. Ana arılarımız normalde Belfast. Bazıları, bazı analarımız Belfast'ın tamamen görüntü olarak özelliklerini taşıyor. Bu ana arımıza baktığımız zaman bilenler daha iyi bilir de biraz daha e, siyah oranı fazla. Belfastlılar daha çok böyle hani sarımsı, arka tarafları e, siyah. Evet, e, ana arımız güzel, e, sağlıklı. Nerede? Kaybettim sanırım. Burada, evet arkadaşlar. Evet. Bu arılarımıza e, kendimiz yaptığımız e, keklerimiz vardı. Videosunu da paylaştım sizinle. O kekleri vereceğim. E, polen ve e, bal karışımı. Başka da bir içinde herhangi bir katkı maddesi yok. E, bahar döneminde topladığım polenlerden işte ne yaptım? E, balla karıştırarak bir müddet beklettikten sonra on on beş gün oldu yapalı. Evet, ana arımız buralara günü çatmış. Görüyorsunuz. E, kapalılar bir tur çıkmış. Yani bir tur da demeyelim de çıkanlar var burada. Çünkü e, renklerinden belli. Şu sarı olanlar yeni ana arımızın e, yavruları. Evet, nüfus e, çok değil ama inşallah kapalı yavrulu çıta vereceğim ben bunlara. O zaman nüfuslarını da artırmış oluruz. Ee, evet arkadaşlar. Bundan sonra beslemeye de başladık. Evet, çeklerim burada arkadaşlar. Ee, dedim ya, polenle yaptığım çeklerim vardı. Şu şekilde. Gördünüz mü? Bunları böyle tablete benzer şekilde yaptım böyle. Yani böyle küçük görünmesine bakmayın. Tamamen e, polen ve e, baldan oluştuğu için hani sıkıştırılmış bir vaziyette. E, bayağı bir zaman e, arılarımız bunu tüketiyor. Şöyle bir bakalım, şurada poşetimiz varsa poşete saralım. Kuruma olayı da fazla olmuyor açıkçası.
Böyle, e, telefonu biraz şöyle bırakacağım mecburen. Ya da şöyle dizlerimde sabitleyeyim. Oturuyorum zaten. Şöyle görmeniz için. Bakın hemen e, arılar geldi. Hemen hani e, kokuyu aldılar. Şöyle şu daha önceki kek bir fondom bu poşetim vardı. Onun içine şöyle e, sarıyorum. Kek de hava almasın yine her ihtimale karşı. Evet arkadaşlar. Bakın bu şekilde yaptık. Poşetledik. Arılarımız hemen inanın ki e, kokusunu aldı bakın. Hemen verir vermez. Gördünüz mü? Hemen tüketime başladılar. İlginç yani, gerçekten ilginç. Bunun ben e, daha önce denediğim için çok faydasını gördüm. Özellikle polenin kıt olduğu dönemlerde bu uygulamayı yapıyorum ben. Ne yapıyoruz? Hem yavru arılarımızı besliyoruz. Arılarımız güçten kuvvetten düşmüyor. Ana arımız da yumurtlamaya devam ediyor. Eğer zaten e, besin sıkıntısı varsa inanın ki hastalıkların ana sebeplerinden biri de o. Bakın hemen e, hemen verir vermez arılarımız ne yaptı? Ballı polenli kekimize hemen yaklaşarak tüketime başladı. Evet, teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Tavsiye ederim. Eğer bahar döneminde polen topladıysanız, elinizde de balınız varsa, bal olmayanlar bilmiyorum şerbetten nasıl olur, e, bozulma olabilir mi, ekşime olabilir mi? Ben e, su veya şerbet katmıyorum. Tamamen balla birlikte yapıyorum. E, bu şekilde de arılarımıza veriyoruz. Teşekkürler arkadaşlar. Hayırlı sezonlar diliyorum.